Alo.
Zeynep Hanım, hastanız geldi doktor hanım, muayenehanede sizi bekliyor.
Efendim. Tamam, ben geliyorum. Bir ruj bile sürdürtmediler ya. Açayım şu makyajı. Allah, kapağı neredeydi bunun? Hastama bakayım. Şikayetiniz nedir?
Çok öksürüyorum.
Tamam şekerim, ilk önce sen de ama bir selfie çekinelim. Hastalarıma ilk yaptığım şey selfie çekmek. Bir uzanın.
Her yer balon balon ya.
Barbie'ye geldiniz. Sağlığınız için iyi bir yere geldiniz. Sırtınızı açın. Nefes alın. Derin nefes alın. Ciğerleriniz temiz görünüyor. Şimdi karnınızı açın.
Ya bir git.
Kulaklarınıza bakalım. Evet.
Tokat atarmış gibi.
Şuna bakalım. Sizlere bakacağım.
Sert vurmayın. Sert vurmayın.
Sinirleriniz çok yıpranmış. Üşüyorsunuz artık. Elinizi uzatın hadi.
Aa.
Tamam. Boğazınızda da bir şey göremedim. Bir şey yok. Sen niye geldin buraya kızım? Sürpriz acımayacak ama hiç.
O ne? İğne mi?
Gel buraya. Ayağında topuklular var. Niye koşturuyorsun beni ya?
Ben iğneden korkuyorum o yüzden.
Yok yok, acımayacak. Sen aç. Hayır, araya değil, döndür.
Oh no!
Hemen pamuk yapalım. Pamuğumuz işte. Heh, burada. Tamam. Bastırın kanamasın. Biraz şuraya uzanın yatın. Biraz selfie çekeyim ya.
Doktor hanım, kan akıyor.
Tamam ya. Dur şunu paylaşıp geliyorum.
Doktor hanım, kan akıyor diyorum.
Of tamam ya. Bakayım.
Beni kan tutuyor.
Ay bu bayıldı. Neyse ben bunun çaresine sonra bakarım. Biraz selfie çekeyim.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.